İşe dönüş rehberi. Evden çıkmadan önce mutlaka ateşinizi ölçün. Ateşiniz 38 derecenin üstünde ise evden ayrılmayın. Ateşiniz normal ise maskenizi takıp evden çıkın. Ulaşım esnasında mümkün olduğunca sosyal mesafeyi korumaya çalışın. Ofise girmeden önce de sosyal mesafeyi koruyun. Turnikeden kimlik kartınızı da geçin ve ateşinizi ölçtürün. Binaya girmeden önce hijyen paspasını ve dezenfektanı kullanın. Çalışma ortamında kesinlikle maskenizi çıkartmayın. Yemekhanede sizin için düzenlenmiş alanlara oturun ve sosyal mesafeyi koruyun. Toplantı odalarının kullanımında kapıda asılı bilgilendirmelere uyun. Sigara içme alanında en fazla 2 kişi olun. Sağlığınız için bu ve bunun gibi önlemlerin yanında ofisteki uyarı ve bilgilendirmelere mutlaka uyun.